Merhaba arkadaşlar, kanalıma videomuza hoş geldiniz. Bizlerle birlikte Luna YT ile Ece ile görmüş olduğunuz gibi bu oyunu oynayacağız. Bir kere bunlardan oynuyordum. Güzeldi. İşte. Ve bu satılıyor mu bu sakız? Eskiden satılıyordu arkadaşlar bu sakız. Bu çok güzel. Parayla mı satılıyordu, elmasla mı satılıyordu ben bilmiyorum. Evet. Siz de bu videoya like atıp kanala abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Ya bir kodum çıktı mı ben bakacağım ya. Arkadaşlar. Ya. <laughs> Şöyle arkadaşlar, Ahmet beni zorla AngelYT yaptırdı. Ben normal angel istiyordum ama gitti beni ne yaptı? Beni zorla YT yaptı. Çıkmıyor ki. Olsa yaparım şu isim. Olsa yaparım. Çünkü ben böyle sevmiyorum ya. Cadılar Bayramı hala gitmedim ya. Gitmediyse bak çok şikayetçiyim. Ay ay. Şimdi okula gitmedim. <laughs> Sizin için video çekiyorum ben. Sadece bir gün gitmedim. Biliyorsunuz. Evet, yine oyuna girdim ama kusura bakmayacağım. Ana Allah bilir.
Velayet davasını kaybetti. Mahkeme çocukların anneleriyle kalmalarına karar verdi. Eski televizyoncu her görevini yaptı.
Evet arkadaşlar, şimdi artık yazayım şu kodu. Çünkü iskelet yüzünden oluyor ya. Bulmayacağım, bana ne? Çık gitsin. Gitmedim aile Cadılar Bayramı ya. Niye gitmiyor? Yazı yüzünden olmuyor. Ama oldu bir kere. Altın sürüm paketi. K-pop Demon. Ay. Şimdi onların bir ziyaretine gidelim arkadaşlar. Kesin oyundan çıktı. Oo maşallah Luna Yeter. Kendini de kral demişsin. Keşke ziyaretine gideyim. İnşallah gidelim. Ya. Gitmedi. Kendi zekamla dinleyeceğim. Bir dakika, başka kreatör oyunda mı? Yok. Tamam. Bu tek oyunda. Bu tek. Ben bu YouTuber'ı biliyorum zaten. Her gün deneyim bunu bak. Her gün bu ziyarete gidin, tamam mı? Olacak. Ben bir kere nasıl yaptım ama kimsenin işte oyunların yanına gittim. Çektim fotoğraf. Siz de gördünüz arkadaşlar profil.
Yeni oyunlar. Profilime bakmıyorsanız ben gösteririm. Acilen. Bunu kaç kere her gün deneyin olacaktır. Merak etme. Şimdi bu akıl zeka ile yapacağız. 10 kere deneyeceğiz. Şu an kaçıncı yaptığımı bilmiyorum. Ama fazla deneyin arkadaşlar. Çünkü bazen oluyordu, ben denemiştim. Neyse dur şunu göstereyim bari profilimi. Evet arkadaşlar. Neyse. Görmüş olduğunuz gibi Kim Jenix oyunların yanına gittim. Her gün denedim. Şimdi de ben yapacağım. Şunun yanına gideceğim.
13 yaşındaki kız çocuğunu takip ediyordu.
Ya lütfen. Keşke ben de kreatör olsaydım.
Anlattı. Aile de o
Arkadaşlar ne olur beni kreatör yapın. Hayalim kreatör arkadaşlar, biliyorsunuz. Kreatör çok güzel bir şey. Bütün paketler geliyor arkadaşlar. Ama ne olur siz verirseniz beni kreatör yapın ne olur. Ha, arkadaşlar bu arada kreatör hayalim biliyorsunuz. Ay, kreatör çok hayalim. Böyle özel dünya açıyoruz sonra. Böyle kreatör güzel bir şey ama oyun fikrisi de çok güzel, yönetici gibi şeyler. O çok güzel, o da çok güzel. İkisi de aynı zaten. O da onunla da kreatör ve paketler veriliyor. Ama ben normal olacağım kreatör olarak. Admin hangisini veriyorsa ben onu kullanacağım. Ben sadece kreatör istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Olmuyor işte arkadaşlar. Bak bu iki kere deneyeceğim. İki kere durun. Bu da sona. Yeter ya. Gerçekten bu da son. Bak olmuyor zaten ama bir kere deneyim olacak.
Mahalleli hemen yardıma koştu. Tacizciyi yakalayıp feci şekilde
Bana ne? Gidilmiyor zaten. Ben ne güzel denemiştim. Neyse Ece'nin yanına gideyim. Orada bir...
Efendim, eski tip sürücü belgelerinin geçerlilik süresi bugün itibariyle sona erdi.
Beni bekliyorlar belki.
Ise ehliyetini yenilemeyi son ana bırakanlar da buldular.
Eh bir şükür. Eh bir şükür. Videoyu dediğim.
Kiminin mazereti vardı.
Ece'nin haberi yok.
Neden son günü bekledi? Bir sürü belge eksikliği vardı. Kiminin ise bahanesi hazırdı. İşlerim var, yoğunluk var, tatile geldim.
Öyle beni nasıl aldı be?
Ehliyet yenilemeyi son güne kadar erteleyen herkes soluğu yönetmeliğinde aldı.
Arkadaşlar bu arada ben yılbaşı diye aldım. Çünkü çok güzel. Aynı onun gibi şeydir. Hı. İşte ben de öylesine aldım. Dur. Luna niye gelmedi? Abla niye gelmedi? Ben şunun yanına gideyim de biz.
Ehliyetleri yenileme süresinde sona yaklaşıyor.
Nüfus müdürlükleri de haliyle doldu taştı.
Az kalsın olacaktı.
Öyle ki merkez ilçelerin doluluk oranı %100'e ulaştı.
Az kalsın olacaktı.
Bu zaman denk geldi.
Kaç kişi beni
Evet, yıllar oldu ama bizde biraz unutkanlık var galiba.
şeker parkuru git.
Heyecan olsun diye kızım oldu.
Gidelim mi diyor.
10 yıl, 300 yıl mesela 99'un sonunda girdim.
Video oyunu.
Ne zaman yaptın?
He?
Aşağı yukarı
Ne diyor? Şeker parkura git.
Bugün mesai bitimine kadar yetişenler eski tip ehliyetlerini 15 lira karşılığında yenileyebilecek.
O ne? Tamam ama ben bilmiyorum.
Yenilemeyenlerse neredeyse 500 katı yani 7 milyon 340 lira ödeyecek.
Tamam, şeker parkuru nasıl ya? Ben anlamadım.
Bize sonra bıraktık. Bugün aileler 11 lira.
Şeker parkuru nasıl arkadaşlar?
Aileler kredi bin lira.
Şeker parkuru. Ben bilmiyorum.
O ödemeyecek kim paylaşır? Son yenileme tarihi defalarca kez ertelendi ama halen 2000 yıla sürücü belgesinin değiştirilmesi gerekiyor.
Neresi be? Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Şeker parkuru.
Öte yandan son gün başvurularının ise rekor bekleniyor.
Yeah!
15 lira
Ben de ne var? Yerim ben bu kızı.
Onun için
Ay.
Adana'da bir vicdan yoksunu 8 yaşındaki çocuğa
Bana gelmedi. Çok teşekkür ederim beni daha çok arkadaşlık eklemek için. Çok teşekkür ederim. Bayağı arkadaş ekliyorum. Birçok arkadaş ekliyor.
Amcalama sıcak anında ayağını çekip ağladı.
Ben bu zaten YouTuber'ı tanıyorum ama kabul etmiyor.
Tavuk gibi fırlatama.
Çevrimiçi olduktan sonra. Ay ışınlandı be. Ece nereye gittin be? Ben de gidiyorum. Nino nin nin.
Abi çıplak kaşlarına
Luna ablam buradadır belki. Dur. Luna YT gideyim.
açtı.
Ay. K-pop Demon'a zaten benzerliği çok farklı. Bir de benim en sevdiğim pet bu. Şu. Parlak da oluyor.
Bu çocuğu falan
Luna. En sevdiğim oyuna girmiş. Maşallah.
Bir çocuğa
Başlayalım. Abicim ben bunu çok çok iyi oynuyorum ama oynamak için dur, ay. Bak şimdi izleyin. Dur ay. Ya ama bunlar peşimde ondan dur biraz şey yapayım.
Sanatçı gibi.
Arkadaşlar oha çok. Abi dur bir dakika ayarlayayım şunu.
Çocuğu korkusunu yere ettik. Bütün çocuğun arkasından kovalayıp gelip kapının önünden tavuk gibi tavuk gibi fırlatması bu hiçbir insanın vicdanı el vermiyor.
Keşke salak mısın ya? Aa. Çok teşekkür ederim.
Sırada yaşanan olaylardan, ilginç görüntülerden derlediğimiz haber.
Beni yanına aldı. O kadar teşekkür ederim. Tamam yeter. Yeter canım yeter. Bırakmıyor da görüyor musun? Tamam teşekkürler. Teşekkürler. Ben giderim. Diğer kalanlarını biliyorum zaten. Oo, bıyı ışından.
Aşk olsun. Çok kasması yüzünden çok sinirleniyorum kasması. Ayrıca ben kendim yapabilirdim ama. Teşekkürler. Arkadaşlar ben kendim yapabilirdim gerçekten bu arada ama o yaptı. Çok teşekkür ederim. Yapma ne olur gözünü seveyim zaten geridesin. Dur ben seni alayım kucağıma. Ay sen neredesin küçük ama? <laughs> Ben de diyorum. Diğerlerini bekleseydim. Onu da alayım çünkü bana yardım etti. Nasıl alınıyor? Nerede ki? Al Mario. Ve ben şu Luna'yı alayım. Luna gel lan kızım. Kızım gel. Maşallah. Gel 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 gel. Evet Ece hoş. Di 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 Luka. Şunu var ya. Ece hoş. Gelebilirsiniz lan. Şaka şaka öyle demeyeyim. Gelebilirsiniz. Hop arkadaşlar direkt yapıyorum görüyor musunuz? Ay ya Ali Ali di di di. Oba. Zekam çalışıyor. Düşmesem. Ya hayır ya bu ne ya? İstemiyorum. Neyse aman Luluka yine yanına giderim. Çikolatası Luluka'ları beğeniyorum. Bir de Luluka paketi de geliyormuş. Hani gitti ya. Geliyor saat. O kadar basit. Oh şükür. Bir şükür. Oha. Herkes beni yanına getir. Allah mısın ya? Ne? Abi bu ne? Çok değişik. Allah belanı veremez. Neyse ben giderim. Ece yapmayın. To be down with this too much kaybeder. Bu ne lan kendisi oldu. Ben bu oyunu sevmiyorum ama çok güzel ama zorlanıyorum arkadaşlar. Ece yine yanıma alırsa ben. Tamam bu sefer yavaş olacağım. Ece'yi bekleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar şurayı biraz yaklaştırayım.
Salıncaktan atlayıp şov yapmaya kalkıştı ama beceremedi. Yere düşse
Aa sandım bir şey oldu ya. Oo, ay.
Bir anda yoldan çıktı, direğe çarptı.
Hop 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 ne oluyor oğlum? 3 saat 56 saniye. Aa. Aa, ay 4 dakikaymış. Ödüm koptu yani.
Çıkmıştı. Kör çeken aracın gazına basan sürücü şansını fazla zorladı.
Suya gömülen araçtan çevredekilerin yardımıyla kurtarıldı.
Ama
Evet arkadaşlar, ben bu oyundan çok ustayım.
Kimle
Çok teşekkür ederim. Oy, kazandım ha.
Bu kim? Hiç sevmedim.
Oo, kazandım. Ben de dansımı şimdi yapayım.
Bekle. Burada ne satılıyor?
Ben şeyleri aldım ben.
Ne? Hey dostum.
Bak.
Bunlar da ne dostum?
Sana ne?
Hey hey dostum, mağazadan lan bu ne?
K-pop Demon gelmiş.
Aa, ben görmedim. Hey, güncelleme
İnceleme videosunu çektim. İzleyebilirsin Ahmet. Ahmet o videoyu izleyebilirsin.
Ya,
Videoyu videoyu da attım ya. Niye izlemiyorsun? Kazandım, kazandım. Geçtim bakayım. Kendi hakkımla kazandım. Finish diyor. Bak, finish. Bazılarınkini taşıyacağım. Bazıları da hile yapmış. Bir videonun sonuna geldik. Daha tarz videoları istiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi seyirler. İyi seyirler.